Hadi ben dönüyorum.
Gel gel.
Ben de çekilmek zorundasınız.
Çocuklar çok zahmet ettiniz ya bunlar için ya.
Ben bırakmıyorum.
Sen de.
Ya o kadar spor yapıyor çocuğa vermiyor.
Evet yani.
Kola dayısız
İntihan canlı yayına selam.
Canlı yayına selam tekrardan. Üçüncü selam bu. <laughs> Bu ne? Tatlı mı? Ben tatlı yemiyorum ama bana hediye almıyor. <laughs> Sizin olsun.
Bence de.
Niye? Ben de size hediye
Settekilerle.
Ver ver setteki
edeyim bunu.
Settekilerle.
Tamam öyle yapalım.
abiler yesin. Günah, bu saate kadar çalışıyorlar ya.
Ben gidiyorum boşluk. Tabii ki.
Ben size dedim tatlı almayın yemezler.
Ya. Bir de ikimizi çek, bir de ikimizi çek, bir de ikimizi çek, bir de ikimizi çek.
Dur dur. İkiniz. Beyza dur, ayrı ayrı çekilelim.
Ya gel kız sen. Biz ayrı ayrı da çekilebilir miyiz?
Tabii ki de.
Ecrin beni sen çek.
Ya çıldırıyorum ben.
Ecrin. Ya.
Ya çok tatlı.
Abi biz ikimiz tek tek çekilebilir miyiz şununla?
Tamam mı?
Ecrin sen çek, beni ayakta çekin.
Haladayım. Ben ekler getirdim.
Beni boydan çekin.
Dur ben de çekileceğim. Çekil.
Ne?
Çok ekler, ekler.
Oldu.
Yemez. Çekin.
Verirseniz de mi yeriz?
Bence de. Beni boydan çek Ecrin.
Çıldıracağım, gerçekten çok yakışıklı.
Yemin ederim. Ecrin, Ecrin çek.
Sete gidiyorum ben. Ben sete gidiyorum.
Görüşürüz.
Öpüyorum.
Görüşürüz.
Tamam hadi.
Ver beni de çek son son.
Paladayım kızıyor hadi. <laughs> Gel.
Bana dayı hep kızıyor.
Ama çok iyi değil mi?
Evet.
Bu sana bir yerden andırıyor mu? Pişt.
Gel bari gidelim.
Görüşürüz. Dikkat edin.
Aşırı bir yakışıklılık.
Kolay gelsin.
Çok iyiymiş.
Aynen.
<laughs> Çok iyiymiş.
Aynı seninki. Al bak. Al.